Kestel Belediyesi tarafından Ramazan ayının ruhunu yaşatmak, geleneksel değerleri hatırlatmak ve birlik beraberliği pekiştirmek amacıyla Ramazan Sokağı kuruldu. Ramazan Sokağı yoğun katılımla açıldı. Kestel davulcularının manileriyle başlayan programda Belediye Başkanı Ferhat Erol, Ramazan'ın paylaşma ve dayanışma olduğuna vurgu yaparak Ramazan Sokağı'nın tüm Kestelliler için hayırlı olmasını diledi.
Unutulmuş geleneklerimizden birini bugün sizlerle hep beraber yaşatmak için buradayız. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayını hep beraber karşılayacağız inşallah. Bugün burada 30 gün boyunca sürecek her akşam değişik etkinliklerle unuttuğumuz Ramazan gecelerini inşallah hep beraber burada yaşayacağız. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazan ayımız mübarek olsun. Sağlık ve huzur içinde inşallah Ramazan bayramına kavuşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin.
Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından standları gezen Başkan Erol vatandaşlarla sohbet etti ve ney dinletisi eşliğinde ikramlarda bulundu.